Çocuklar merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Bugün hepinizin ismini söyleyerek derse başlamak istiyorum. Hepiniz ders dinliyor musunuz, dinlemiyor musunuz, burada mısınız, değil misiniz diye bir yoklama şeklinde hepinize merhaba diyerek başlayacağım. Merhaba Ali Emir, merhaba Betül, merhaba Reyyan, merhaba Rüveyda Nur, merhaba Harun, merhaba Eymen, merhaba Kayra, merhaba Dilem, merhaba Büşra, merhaba İdil Defne, merhaba Ebrar Durmuş, merhaba Hamit Emre, sana da merhaba Hamit Emre, merhaba Nur Efşan, merhaba Doruk, merhaba Kevser, merhaba Yavuz Selim, merhaba Ebrar, merhaba Melih Efe, merhaba Ayşenaz, merhaba Elif Ada, merhaba Berat Mirza, merhaba Nihal Avcı, merhaba Buğra. Hepinize kocaman merhabalar. Hepinizi seviyorum. Hepinizi çok özledim. Bu derslerimizde inşallah e, aradaki açığı kapatacağız. Sizlerin videoları çok güzel dinlediğinizi biliyorum. Sadece bir defa değil, zaman zaman açıp dinleyin, tekrar edin deyip derse başlıyoruz. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz iletişim araçları ve sağlığımız. Şimdi iletişim araçları deyince aklınıza ne geliyor diye sorsam, iletişim araçları deyince aklınıza ne geliyor? Evet, oradan hemen parmaklar kalktı. Biri diyor ki telefon, biri diyor ki televizyon, biri diyor ki örnekte olduğu gibi bilgisayar, birileri diyor ki gazete, birileri diyor ki internet, birileri diyor ki radyo. İşte iletişim araçları bunlar çocuklar. İnsanlar iletişim demek, insanların birbiriyle diyaloğa geçmesi demek. Yani birbiriyle iletişime geçmek demek, insanların e, birbirlerinden haber alması demek. Bir yerlerden haber etmesi demek. Mesela annemiz diyelim, biz nerede oturuyoruz? Malatya'da. Ama babaannemiz veya amcamız veya dedemiz daha uzak bir yerde oturuyor. Diyelim nerede oturuyor? İstanbul'da. Biz arayıp İstanbul'daki dedemizden ne yapıyoruz? Haber alabiliyoruz. Veya şu an yurdumuzda işte bir salgın hastalık var. Ama o salgın hastalıkta hangi ilde, ne kadar boyutta, kimler var, kimler yok, kaç kişi iyileşmiş. Bunun hepsini ne yapıyoruz çocuklar biz? Nereden öğreniyoruz? Televizyondan, haberlerden öğreniyoruz. Evet, şimdi bu iletişim araçlarını biz kullanıyoruz. Ama bu iletişim araçlarını doğru kullanmamız lazım. Eğer doğru kullanmazsak sağlığımızı ne yapar? Etkiler.
Mesela bundan dolayı, bilgisayar kullanımından dolayı, işte telefondan dolayı, e, diğer araçlardan, televizyondan dolayı birçok doğru kullanmaktan dolayı birçok rahatsızlık meydana geliyor. Şimdi size onlardan bahsedeceğiz. Hemen devam edelim. Evet, burada bir çocuğumuz var, görüyorsunuz çocuklar. Ne yapıyor? Televizyonunu izliyor. Peki oturuş şekli doğru mu? Bence çok yakın değil. Ee, televizyonu izliyor. Bakalım ne diyor? Televizyon, bilgisayar ve telefon evde kullandığımız iletişim araçlarıdır. Televizyonda ne yapıyoruz çocuklar? Hem haber dinliyoruz, hem belgesel izliyoruz, hem dizi izliyoruz, hem çizgi film izliyoruz. Birçok şey yapabiliyoruz. Bilgisayar artık günümüzde birçok şey yapabiliyor. Yani telefonun yaptığında yapıyor, televizyonun yaptığında yapıyor. Neden? E, bilgisayardan televizyonu da izleyebiliyoruz. Bilgisayardan uzaktaki arkadaşlarımızla, akrabalarımızla iletişime de geçebiliyoruz. Bunların hepsini ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Devam edelim. Gün içinde okul, ders tekrarı, oyun ve evdeki sorumluluklarımızın dışında kalan zamanlarımızda televizyon izleyebiliriz. Bakın şurada çok güzel bir şey söylüyor. Burayı iyi dinleyin. Bakın sizin göreviniz, birinci göreviniz ne? Televizyon izlemek. Hayır, birinci göreviniz televizyon izlemek değil. Birinci göreviniz, bakın ne diyor? Gün içerisinde okul, ders tekrarı, oyun ve evdeki sorumluluklarımızın dışında kalan zamanda televizyon izleyeceksiniz. Yani sizin dersleriniz var, öğretmenin size gönderdiği görevler var. Bunları yapacaksınız, kitaplarınızı okuyacaksınız. Evde annenize yardım edeceksiniz. Sizin de mutlaka sorumluluklarınız var. Nasıl ki annenizin babanızın sorumlulukları olduğu gibi size düşen şeyler de var. Sonra kendi kardeşlerinize veya kendiniz oyun oynayabilirsiniz. Sonraki kalan zamanda ne yapıyoruz? Televizyon izleyebiliriz. Televizyon izlerken ailemizin belirlediği süreyi aşmamalı. Onların uygun gördüğü programları izlemeliyiz. Göz sağlığımızı korumak için televizyonu uzaktan seyretmeliyiz. Çocuklar bakın, bu çocuklarımız ne yapmış? Televizyonun dibine girmişler. Yani televizyonun dibinde e, ne yapıyor? İzlemeye çalışıyorlar. Bakın şu ekran ve bu ekrandan gözünüze yansıyan, yansıyan ışık, gözünüze yansıyan ışık bir zaman sonra uzun süre izlediğinizde göz sağlığınızı ne yapar? Bozar.
Ondan sonra gidersiniz babaanne gibi büyük bir gözlük takmak zorunda kalırsınız. Bu da hoş olmaz. Göz sağlığı çok önemli çocuklar. Burada ne yapmamız gerekiyor? Sonuçta kocaman televizyon. Daha bir geriden en az televizyonla aramızda bir e, dört, en az beş, altı adım olması lazım. Büyük altı adım olması lazım ki e, o göz sağlığımızı bozmasın. Bir de şu çok önemli çocuklar. Ne diyor? Ailemizin uygun gördüğü programları izlemeliyiz. Şimdi biz çocuğuz. Bizim izlememiz gereken şeyler belli çocuklar. Yaşımızın üzerinde şey, e, filmler veya diziler veya başka şeyler izlersek bu defa erken yaşta e, farklı şeyler düşünmeye başlarız. Bu da doğru değil. Mesela çizgi filmler için de aynı şey geçerli. İzlediğiniz çizgi filmlerin de sizin seviyenize uygun olması lazım. Çünkü bu çizgi filmleri yaparken bilim insanları e, bu çizgi filmler normalde böyle bir karakter, tavşan diye bir karakter yok. Tavşan orada koşmuyor. Veya kaplumbağa, tavşan birbiriyle gerçek hayattaki gibi yaşayıp yarışmıyorlar. Bunlar hepsi çizim çocuklar, çizim. Adam e, yaparken e, insanlar bu çizgi film bir kareyi oynatmak için yirmi beş tane resim çiziyorlar. yirmi beş resim. Ve bu resimler arka arkaya geliyor. Sanki hareket ediyormuş gibi oluyor. Mesela siz e, bir dakika çizgi film izliyorsunuz diyelim. Bir dakikada tam dokuz yüz tane resim geçiyor. Ve bunlar sizin zihninizi bir şekilde dolduruyor. Onun için e, izlediğiniz çizgi filmlerin, izlediğiniz filmlerin sizin yaşınıza uygun olması lazım. Mesela burada bir çizgi film var ama farklı bir çizgi film de vardı. Hatırlarsanız Pokemon diye bir çizgi film vardı. O Pokemon'da Pikachu diye bir karakter vardı. O Pikachu bulduğu yerde uçuyordu mesela, atlıyordu. E, ve gerçek hayali olduğu için ona bir şey olmuyordu. E, siz izlediğinizde çocuğun bir tanesi izlemiş mesela o karakteri. İzleyince ben de uçabilirim diye düşünmüş. Sonra balkondan e, böyle aşağıya doğru uçabilirim diye kendince düşünmüş. Ama bu nedir çocuklar? Yanlış bir şeydir. Onun için bizim izlediğimiz filmler, çizgi filmler bizim yaşımıza uygun olmalı. Annemiz veya babamız, evde büyüklerimiz uygun görmediği şeyi izlemiyoruz. Neden izlemiyoruz? Çünkü onlar inanın bizi bizden daha iyi düşünüyorlar. Bizi bizden daha iyi düşündükleri için onları dinleyeceğiz. Uygun programları izleyeceğiz. Devam edelim. Sandalyede doğru oturuş şekli. Bu çok önemli çocuklar. Bakın burada Bilgisayarda işlem yap- yapıyor. E, ve gördüğünüz gibi sırtı sandalyeye tam dayalı çocuklar. Bu çok önemli. Eğer biz bilgisayar başında zaten çok uzun süre e, geçirmek doğru değil. E, bilgisayarda işimiz ne kadar sürüyor diyelim? Bir saat, işte yarım saat veya iki saat. Bu süreden sonrasını aşmamamız gerekiyor. Çünkü sürekli aynı ekrana bak, sürekli aynı şekilde otur. Bir zaman sonra e, bizi ne yapıyor çocuklar? Bir zaman sonra bizi yoruyor. Ve e, kas sağlığımızı, bizim kemik sağlığımızı ne yapıyor? Etkiliyor. Bakın bu kadın doğru oturuyor. Eğer bu şekilde oturmazsa, böyle arada mesafe bırakırsa veya masanın üzerine yatar gibi durursa o zaman beli ağrır. Mesela biz bunu size sınıfta bahsetmiştik. Bizde ne var çocuklar? Belimizin arka kısmında omurlar var. otuz üç tane böyle küçük küçük kemikler var. Eğer siz düzgün oturmazsanız, doğru oturmazsanız o kemikler ne yapıyor? Zamanla e, kaymaya başlıyor ve aralarına böyle etler sıkışıyor. Ondan sonra siz bel ağrısından duramıyorsunuz. Bu için e, buna dikkat ediyoruz. Devam edelim. Burada evet bir ev hali, gördüğünüz gibi kedimiz var. Kızımız kumandayı, televizyon izliyor. Evet, bu araçları kullanırken dikkatli olmalıyız. Mesela televizyonda, telefonda, bilgisayarda e, dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü bunlar nedir çocuklar? Elektrikle çalışan aletler. E, mesela e, telefon diyelim. Telefonu hep kez söylüyor. Ben bir kez daha söyleyeyim. Şarjdayken mesela telefonda konuşmayın çocuklar. Veya anneniz babanız telefon şarjdayken konuşmaya çalışıyorsa bu tehlikelidir. Neden? Çünkü o anda pil doluyor. Bazen telefonlarda pil dolarken değişebiliyor bu. Yani o pil dolduğunda patlayabiliyor ki bu yaşanmış mesela birkaç olayda. E, onun için o telefon şarjdayken e, beklesinler ve şarjdayken e, telefonda konuşulmasın. Mesela bilgisayar olsun, işte televizyon olsun, olan yerlerde kesinlikle böyle e, sürahi, içi dolu sürahi, su olan sürahi veya e, bardak, bu şeyleri bırakmamak gerekiyor. Neden? E, çünkü elektrikle çalışıyor. O su prize dökülebilir. Priz yangına sebebiyet verebilir. Onun için bu tür şeylere dikkat ediyoruz. Devam edelim. Bilgisayar genel ağ aracılığıyla haberleşme, araştırma, eğlence gibi amaçlarla kullanılan bir kitle iletişim aracıdır. Bilgisayarı mutlaka büyüklerimizin onayladığı süre kadar kullanmalıyız. Bu da çok önemli çocuklar. Bu bilgilerimiz sizlerin E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu sizlerin hayat bilgisi kitaplarından aldık bu bilgileri. E, bu bilgiler hayat bilgisi kitaplarında mevcut. Zaten sınıflarda e, yapıyorduk. E, bilgisayar genel ağ aracıyla haberleşme, araştırma, eğlence gibi amaçlarla kullanılan bir kitle iletişim aracıdır. Mesela burada iki kardeş e, bilgisayarda oyun oynuyorlar. Kardeşin bir tanesi bilgisayara vuruyor. Ne diyor? Kalk, sıra bende diyor. O da ona sırasını vermiyor. Ondan sonra ne yapıyor? O da tutup bilgisayarın kasasına vuruyor. Bu doğru bir şey mi? Yanlış. Belirtilen süre neyse çocuklar o kadar oynamalıyız. Neden? Çünkü uzun bir süre oynadığınızda vücut, e, gözlerinizle birlikte kaslarınız, kemikleriniz, artık beyniniz uyuşmaya başlıyor. Beyniniz uyuştuğu için e, bu sağlıklı bir şey değil. Yani burada e, günümüzde belki Türkiye'de yok ama e, Avrupa devletlerinde, e, dış devletlerde çok da böyle bir hastalık olmuş yani. Mesela adam bilgisayarın başında bir oturuyor, oyun oynayacağım diye on iki saat kalkmıyor. Neden? Oraya kendini iyice kaptırıyor. Onun için e, oradan uzak duracağız çocuklar. Yani bu çizgi filmdeki, bilgisayarlardaki, oyunlardaki hayat, yaşam, gerçek yaşam değil. Doğru yaşam değil. Yani biz bunlar bunu yapıyor diye, aa bu gerçek, böyle bir şey yok. Mesela bir insan e, hemen e, atlayıp arabaya e, benzinsiz bir yere gideyim veya işte o uçaktan o uçağa atlayayım veya şunu yapayım. Bunlar ancak çizgi filmlerde olur çocuklar. Veya ancak böyle e, bilgisayar oyunlarında olur. Gerçek hayatta böyle bir şey olmaz. Onun için e, size söylediğim şey şu. E, süresi olsun. Oynadığı miktar süreli. Mesela silah oyunları var. İşte asker oyunları var. E, birçok şey var. Bunlar hiçbir tanesi çocuklar gerçek yaşam değil. Doğru değil. Evet, devam edelim. Telefonu iletişim amaçlı kullanmalıyız. Konuşmalarımızı uzun tutmamalıyız. Telefonu da büyüklerimizin gözetiminde kullanmalıyız. Bu çok doğru çocuklar. Biz bunu e, belki küçükler e, iletişim amaçlı kullanmayı pek yapmıyoruz belki ama yaptığımız şey şu. Anne, telefonunu verir misin? Ne yapacaksın kızım? Oyun oynayacağım. Baba, telefonunu alabilir miyim? Ne yapacaksın yavrum? Oyun oynayacağım. Yani bizim yaptığımız şey bu. Telefon alıp saatlerce oyun oynamak. Bu da çok sağlıklı, çok doğru bir şey değil. <coughs> Evet, devam edelim. Burada e, genelde bu sözü biz e, büyükler için de kullanıyoruz. E, telefon iletişim amaçlıdır. Konuşmalarımızı lütfen uzun tutmayalım. Çünkü uzun tuttuğunuzda O radyasyon dediğimiz, biliyorsunuz telefonlar e, uydudan gelen sinyallerle çalışıyor. O uydudan gelen sinyaller ne yapıyor çocuklar? Telefonun e, iletişimini sağlıyor. Bizim iletişimimizi sağlıyor. Onun için uzatmayacağız. Uzattığınız zaman e, bir zaman sonra kulağınız ağrımaya başlıyor. Onun için e, telefonla uzatmıyoruz. İletişim, nasılsın, iyi misin deyip bitirdik. İki saat e, daha da nasılsın, daha da ne yapıyorsun, o ne yapıyor, bu ne yapıyor, yemekte ne vardı, yemeğin tuzu çok muydu, az mıydı? Böyle uzattıkça uzatıp bu hoş bir şey değil. Evet, devam edelim. Gelelim. Evet, bu şekilde televizyon izleyen var mı çocuklar? Bakın bu adam o kadar televizyona kendini kaptırmış ki, bakın görüyorsunuz, ekranda belki görebiliyorsunuz. Buradan at, ata binmiş gidiyor bir kovboy. O adam da sanki o da ata binmiş gibi ne yapıyor? Minderinden zıplıyor. Evet, bu kadar tabii kendini kaptırmamak lazım bir. İkincisi de bu kadar yakından televizyon izlemek doğru değil. Evet, televizyon ve bilgisayar ekran başında uzun süre kalmak göz sağlığı için ne de çocuklar zararlıdır. Mesela bu adamın oturuş şekli de çok yanlış. Bu şekilde oturdukça ne yapacak çocuklar? Beli ağrımaya başlayacak. Zamanla da e, iyice e, ağrısı artacak ve doktora gitmek zorunda kalacak. Evet, bilgisayar kullanırken sandalyeye tam yerleşmeli ve dik oturmalıyız. Bilgisayar ile aramızda uygun mesafe bırakmaya dikkat etmeliyiz. Mesela bu arkadaşımız bilgisayar kolik olmuş. O kadar bilgisayar kolik olmuş ki bilgisayarın başından kalkmıyor. Hatta e, yemek bile yemiyor. Yemeğini bu şekilde damardan alıyor. Bu kadar olmamak lazım. Bu çok yanlış. Evet, burada da yine komik bir resmimiz var. Bu resimde e, çocuğumuz artık yorulmuş, e, yanlış oturuyor ve bilgisayara e, zıplatınca bilgisayar ne yapıyor? Ona dil çıkartıyor. Bakın gördüğünüz gibi komik belki. Ama şu an e, bu şekilde bir oturuş yok ve bunun gibi de uzun süre bilgisayar başında oturmak doğru değil çocuklar. Evet. Sizin bilgisayarınız size dil çıkarıyor mu böyle? Çıkartmıyor. Evet, devam edelim. Gelelim buraya. Ayrıca bu araçları kullanırken hareketsiz kaldığımız için vücudumuzda şekil bozuklukları oluşmaktadır. Bunu da az önce ifade ettim çocuklar. Gerçekten şu an günümüzde e, bu tür rahatsızlıklar çok. Mesela bel rahatsızlığından dolayı ameliyat olanlar, yürümekte zor çekenler, ağrısı çok olanlar. Onun için buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Devam edelim.
Evet, bilgisayarı ailemin denetiminde kullanıyorum. Bilgisayarın başında uzun süre kalmıyorum. Evet, bu kızımıza alkışlıyoruz. Neden? Aynı benim öğrencilerim gibi bakın ne kadar güzel bilgisayarın başında oturmuş ve e, yaslanmış bir şekilde çocuklar. E, güzel. E, bakın tam koltuğa yaslanmış ve güzelce izliyor. Ben de sizden şunu istiyorum çocuklar. Şimdi size biz e, şu anda video çekiyoruz. Bu videoları e, kendi internet sitemize atıyoruz. Çamlıca nokta net, Çamlıca e, okulları nokta com'a atıyoruz. Siz oradan bakıyorsunuz. Sizden şunu istiyorum. Herkes şu videoları izlediğinde bir nasıl izlediğini e, gösteren bir resim çekip bana göndersin. Acaba bu kız gibi mi duruyor? Yoksa yatarak mı izliyor? Yoksa kafa aşağı, bilgisayar yukarıda mı izliyor? E, onu görmek istiyorum. Şöyle siz videoyu izlerken anneniz fotoğrafınızı çeksin. Uzaktan videoları. Bana bir gönderin bakalım. Nasıl izlediğinizi görmek istiyorum. Bakalım bilgisayar başında nasıl oturuyorsunuz? Evet, televizyonu çok yakından izlemiyorum. Kendi yaşıma uygun olan programları tercih ediyorum. Evet, bu da aynı yine bizim öğrenciler gibi, akıllı öğrenciler gibi ne yapıyor? Aynı şekilde e, bu onların yaptığı gibi kendi yaşına uygun programları tercih ediyor. Evet, çok gerekli olmadıkça cep telefonu ile konuşmuyorum. Evet, aferin çocuğumuza da. Devam edelim. Görselleri inceleyiniz. Doğru davranışın gösterildiği görselin altındaki kutucuğu işaretleyiniz. Baktığımızda çocuklar bu kızımız bilgisayarda araştırma yapıyor mu? Yapıyor. Tam bir oturuş şekli var mı? Var. Bakın tam bir oturuş şekli var ve bilgisayarımızın başında gayet güzel bir şekilde tam sandalyeye oturmuş ve araştırmasını yapıyor. Arasında mesafe de var. Gayet uygun. Devam edelim. Bu çocuğumuz ne yapıyor çocuklar? Bakın bir e, kitap okuyor ve kitap okurken de ışık yandan gelmiyor. Çocuklar arkadan gelirse gölge olur. Işığı karşıdan koyarsa gözlerimiz yorulur. Bu kızımızın yaptığı da doğru. O zaman bu iki kızımızı tebrik ediyoruz. Devam edelim. Peki bu çocuğumuzun yaptığı doğru mu? Yanlış. Neden? Neredeyse televizyonun içine girecek. Yani koltuğu televizyonun önüne çekmiş, televizyona yapışık şekilde izliyor. Bu yanlış. Neden? Televizyonla arasında uygun mesafe olmalı. Yani yakından televizyon izlememeli. Evet, bu çocuğumuz da ne yapmış yine? Bilgisayarı kucağına almış. Bu şekilde izliyor. Bu da çok yanlış bir davranış. Neden? Çünkü bakın e, kendi bacaklarını masa olarak kullanıyor. Bu da çok yanlış. Bu da sağlığa zarar verir ve arada çok büyük mesafe yok. Evet çocuklar, bizim e, anlattıklarımız bu kadar. E, bu sizin Sağlığınız için çok önemli. E, bunu dikkat edin. Bu yaşlarda dikkat ederseniz e, ve bu yaşlar biliyorsun gelişim yaşları, yaşlarınız, kemiklerinizin olgunlaşma yaşı, kemiklerinizin doğru kaynama yaşı. Onun için e, buna dikkat edin. E, bunlar çok önemli şeyler. E, sağlık biliyorsunuz her şeyden önemli. Bakın şu anda e, her şeyden önemli. Neden? Bakın okul geliyorduk ama sağlığımızdan dolayı şu anda okula gelemiyoruz. İşe gidiyorsunuz, sağlığınızdan dolayı gidemiyorsunuz. Birçok şey yapmak istiyorsunuz, e, onu sağlıktan dolayı yapamıyorsunuz. Onun için bir şeyleri yapmak için önce ne olmak lazım? Sağlıklı birer birey olmak lazım. Eğer sağlığımız yerinde değilse şurada hiçbir şey yapamayız. Onun için ne diyoruz? Önce sağlık diyoruz. Evet, bu anlattıklarıma dikkat ediyorsunuz. Resimlerinizi bekliyorum. Video izlerken ki çektiğiniz resimleri de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.